Herkese merhaba. Bugün e, işleyeceğimiz konu Enhanced Input Local Player Subsystem. Şimdi e, aslında bu olaya biraz şöyle bakalım. Teknik açıdan ya da işte bir hmm, mantığını anlamak adına bakalım. Şimdi şöyle bir şey vardır ya, e, temelde bu istekle başlar beynimizde, yani biz normal gündelik hayatımızda. İşte ne bileyim, adım atma isteği. Şimdi burada üçe ayrılıyor. Bir, adım atmak. Yani bu mekanik bir şey. İşte riglerin rotasyonu, lokasyonu. E, adım atma emrini vermek. Bu bir event. Bir de bunu istemek, yani bu isteği harekete geçirmek. Yani o şey doğrultusunda, yani işte tuvalete gitmek için kalk, adım atmamız lazım. Kalkmak. Kalkma isteği, e, kalkma emri ve kalkma rig hareketi yani. İşte biraz e, Unreal Engine bu mantığı da biraz bu noktada oluşturmuş ya da ben öyle keşfettim diyeyim, fark ettim. İşte baktığımızda normalde karakterimiz hiç hareket etmez bu dünyada. Ee, böyle boş, null bir şey yani bu. Hiçbir işe yaramayız. Hareket etmemiz lazım. Hareket etmek için önce hareket isteğimizi belirlemeli, sonra o hareketin eventini vermeli, sonra da işte nasıl hareket edeceksek onu belirlemeliyiz. Ee, işte bu enhanced sistem biraz e, bunu çok iyi normal hayattan e, simüle etmiş durumunda. Şimdi normalde direkt basic kolay yolundan ne, ne yapabiliriz? Örneğin diyelim ki şuraya gelelim şöyle. Tamam mı? Şöyle sağ tıklayalım. Keyboard eventlere gelelim. Mesela buradan ee, diyelim ki C tuşu. C tuşuna basınca mesela bizim bir eylemimiz olsun. Biz yazmak istiyoruz. Yani yazma eylemimiz var. Eylemimiz yazacak. Ama isteğimiz yazma. Tamam mı? Mesela şöyle print screen dediğimizde direkt biz burada eylemle e, yazmayı buluşturuyoruz. Yani böyle gelip bastığımızda bakın C'ye basınca hello yazıyor. Dolayısıyla e, burada direkt isteği geçmiş olduk. Yani direkt hemen event'e verdik. Direkt yazdı. Basic, basit. Ama tabii ki oyunlarda bu şekilde kullanılmıyor. Eski sistemi farklıydı fakat değiştirdiler. Eskiden bu enhance yoktu. Şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor bu noktada. Ee, bizim şöyle bir e, input mapping context'imiz, bir de buradaki bu aksiyonlarımız var. Map, map edeceğimiz aksiyonlar. Sağ tıklayıp input'tan input mapping context dediğimizde bunu oluşturmuş oluyoruz. Bu nedir? Aslında bizim o isteklerimizi, ben bunlar action yazıyor ama ben buna bir nevi istek diyorum. Yani çünkü hayatta da öyledir ya, bir şeyi bir, bir istek vardır. Yani çünkü istekle belirliyoruz onu. İşte mesela ben bakmak istiyorum. O zaman onun eylemi. Ben suyu almak istiyorum. O zaman önce suyu almaktan önce oraya başka bir eylem giriyor. Alma eylemi. Sonra o su devreye giriyor ya. Onun gibi bir step by step. Dolayısıyla burada ne var? Bir bakma isteği var. İşte move forward, ileriye hareket, yani öne doğru hareket etme isteği. İşte sağa doğru hareket etme, seçme, dönme. Bunları istek olarak varsayalım. Ben öyle varsayıyorum. Daha mantığını anlatmak adına böyle yapıyorum.
Bir de bu isteklerin hepsi nasıl ki beynimizde bunların hepsi bir yerde duruyordur. Yani birisi kulağın sağ tarafında, diğeri gözün üstünde durmuyordur. Yani bunları bir yerden yönetiliyordur. Bir map'in içindedir beyinde de, amigdalada. İşte bu map'in içerisinden yönetiyoruz. Aslında bunları istek olarak varsayarsak bu isteğin eyleme dönüşmesi, yani event'e dönüşmesini buranın içerisinden, içerisinden sağlayacağız. Diyelim ki bizim yazma eylemimiz vardı ya. O da bir istekten geliyor. Şöyle bir input action yapalım ve buna write şöyle A I diyelim. Bu bizim yazma isteğimizi biz belirtiyoruz buraya. Biz yazmak istiyoruz. Tamam. Şimdi bunun içine girdiğimizde bizim için burada önemli olan şey value type. Burada görüyorsunuz bool. Yani true false çalışır. Yani basarız, yazar, o kadar. Bir yön, direction, hiçbir şey yoktur. Direkt. Fakat mesela burada şeyde mesela look şey move forward'da, yani ileri gitmede axis birde e, şeyi value type'ı. iki D'si üç D'si de var. Bu ne? Bir, bir direction'da. Yani e, e, diyelim ki x yönünde bu hareketi varsayalım. Yani x ileriye doğru ve geri doğru bir, bir değer veriyor zaten float burada. Float olduğu için bir, bir, bir veri var orada. O veriye göre hareket ediyor. Zaten simultane hareket ettiği için karakter, yani karakter movement'tan geliyor o aktörde. Dolayısıyla o simultane hareketi aslında biz burada bastığımız gibi, trigger ettiğimiz gibi hareket ettirebiliriz. Peki geriye nasıl gidebiliriz? Mesela move forward var, move back niye yok? Zaten biz bunu ters hareket ettirdiğimiz, reverse yaptığımızda zaten geri hareket eder. Yani diyelim ki ileriye bastığımızda float değer olarak bir veriyorsa geriye bastığımızda eksi bir verse zaten bu geri gider. O zaman gerisini yapmamıza gerek yok. Aynı şekilde move right sağ içinde geçerli, işte turn içinde geçerli, sağ sol, look içinde geçerli, yukarı aşağı. Yani bunların hepsi bu şekilde yapılabiliyor. Önce buraya bunları tanımlıyoruz. <clears throat> Bu iki eksenli olacakları, yani reverse olabilecekleri e, float bir e, şeyden e, axis birden yap- yapabiliriz ama seçeceğiz. F'e basacağız, seçeceğiz. E'ye basacağız, kapı açılacak falan. Bunları boolean yapıyoruz, yani tek seferli çalışma. Daha sonra bunları şuradaki bu map'in içine tanımlıyoruz. Aslında şey hadise burada. İşte bunları istek olarak varsayarsak burada istekler eyleme dönüşecek. Ben mesela ne istiyordum? Yazmak istiyorum. Bakın bir tane açtım buraya. Boş şu an bu. Seç abi diyor bana. Ne istiyorsun diyor. Ben diyor şu, şunu istiyorum diyor. Write istiyorum. Klavyeden bir tuşa ata diyor. Tıklıyorum şuraya. Diyorum ki space tuşuyla isteyeceğim. Space tuşuna basacağım ve o şey isteğim bir eyleme dökülecek. Sonra da ben onu şeyini vereceğim. Ee, nasıl yapılacağını söyleyeceğim. Bunu buraya tanımladım. Bak burada mesela move forward tanımlı. W'ye bastığımda float bir değer üretiyor ya, ben bunu ileri gitmesini sağlayacağım. Peki geri gitmesi için ekstra de e, move işte back gibi bir şey yapmama gerek yok. Çünkü niye? Bunun içerisindeki modifier'lar var arkadaşlar. Şurada bakın. Görüyor musunuz? Modifier'lar var. Burada, bunların içerisinde. Eğer ben bu modifier'a bak buradan bir neglect eklemişim. Yani şöyle tıkladığımda ekleyebiliyorum. Ben buraya neglect eklersem bu bunu ters yönde çalıştırır. Yani e, yön olarak ters çalıştırır ya da değer olarak negatif değer verir. Öyle diyeyim size. İşte dead zone var. Burada bir sürü şey var. Bunları internetten araştırıp bulabilirsiniz. Ben dead zone atıyorum işte ne bileyim. İşte bir gaz pedalım vardır. Onda boşluk yaratmak istiyorsunuz. Ölü bölge. Yani biraz geç başlaması ya da ne bileyim işte araba hızlı kalkar ama kamyon yavaş kalkar gibi. Yani buraya şey ekleyebiliyorsunuz. Modifier ekleyebiliyorsunuz. Buna neglect eklemişiz ve bu sayede Ters yönde çalışacak. Bu move forward için de geçerli. Bakın bu ilk, e, mesela mouse hani Y yönünde hem artısı hem eksisi var. O zaman yine aynı şekilde buraya bir array element modifier verdiğimizde negate terse de çalışmış oluyor. Şimdi bu bu sistemi enhanced'i bu şekilde kurduk. Bu şimdi ilerletiyor mu bizim işimizi? Hayır. Çünkü bunu biz kurduk ama e, daha bizim bu Namık abinin, bizim karakterimizin haberi yok bundan yani bilmiyor bunu. O zaman biz Namık abimize diyeceğiz ki abi bir tane bir sistem var. Yani bunu kurduk. Hangi tuşa basınca ne yapacağını şey yaptık. E, istekleri ve onları eyleme dökecek yapıyı kurduk. Şimdi sen buna göre hareket ettireceğiz seni. Artık buradaki hareketlerini. Karakter movement'tan gelen ya da işte her neyse. Çünkü sonuçta dünyada böyle duruyor bu herif Namık abi. İşte onu da buradan yapıyoruz. Onu yapmanın da yolu bunu kullanmak abi. Şunu yazacağız. Peki bunu nereye yazacağız? Begin Play'e yazacağız. Çünkü baş, başlarken hani hmm, şimdi biz doğarken belli, belli eylemlerimiz yok. Öyle hemen bize verilmiyor yani. Çocuk, gerçi çocuğun belli eylemleri var. Ağlıyor işte, insanı sinir ediyor, ne bileyim işte sağa sola işte elini elini oynatıyor falan filan ama şimdi burada biz direkt hemen yani öyle düşünmeyelim. Bir karakteri yeni, yeni başlıyoruz. Ee, belli şeyleri her sabah kalkmak gibi işte. Yani her şeyimiz tık diye yükleniyor, anlıyor musun? Şimdi biz aynı şekilde yüklüyoruz. Diyoruz ki bu bize diyor ki zaten şurada. Abi hangi karakterde bu sistemi kullanacağız? Abi bizim kendi karakterimizde. Aha bunda. Tamam. Peki bunu nasıl kullanacağız? Şimdi bu diyor ki bana ne vereceğim? Yani ben hangi map'le, hangi şeyle e, yönetileceğim? Diyoruz ki bak bizim şurada bir tane karakter input'umuz var ya, içinde bütün tuşlar tanımlı. Buna onu vermemiz lazım. Yani at e, mapping context. Gördüğünüz gibi şu. Buradan verebiliyoruz. Hatta bak bunu demek ki başka da seçebiliyoruz. Böyle seçilen bir şey olduğuna göre. Biz bunu seçtik. Öncelikle verebiliriz. Ve bunu buna bağladığımızda bu artık bu karakter bu sistemi kullanacağını biliyor. Bu sistemden yararlanarak bu tuşlar üzerinden işlem yaptıracak. Tamam. Tabii şimdi tuşların hangi işlem yapacağı buranın konusu değil. O buraların konusu. Gördüğünüz gibi bak biz move forward yapmıştık. O move forward burada. Move right burada. İşte look burada. Bakın bir de bunu görüyor musunuz? Burada bir, bir hani orada bir axis vermiştik ya, float demiştik. Bakın float bir çıktısı var. Bu float çıktıya göre e, karakter movement'ın add movement input, yani bu başka bir dersin konusu esasında ama e, burada bunu hareket ettirebiliyoruz. Buradaki hadisede ne işte control rotation'ını alıyoruz. Onun bir e, vektörünü veriyoruz. Baktığı yönün vektörünü. Buradan value değer scale value, value ile yani değeri sürekli arttırdığı için bastığımız trigger ediyor ya, trigger ettiği sürece o dünyadaki yerimiz bu değer kadar ileriye gidiyor. E, S'ye bastığımızda negate tanımlamıştık. Yani reverse çalışıyordu. Dolayısıyla da o değer kadar geri geliyor. Yani ileri gitme, sağa sola dönme falan filan. Bunlar böyle yapılıyor. Bu e, movement input'larla. Bu zaten standart bir kod yani. Hani çok ekstrem bir şey istemiyorsan. Bunlar da normal kameranın hareketleri yani yaw input, pitch input falan. Ama aynı yine bakın yine iki yönlü. Fakat mesela bizim şimdi ne eylemimiz vardı? Right eylemimiz vardı. Şimdi bakıyoruz, görüyorsunuz inputların altında Enhanced Action Events. Buna tıkladığımızda işte bu bizim yaptığımız. Bakın burada böyle bir şey yok. Çünkü bunu biz boolean tanımladık. Yani e, bas çalışsın dursun. Yani true false.
Tabii bunu triggerlediğimiz sürece sürekli true olacak için bu da sürekli çalışır. Ama bu bir float değer döndürmez yani true false çalışır. Şimdi biz buraya gelip dolayısıyla print screen dediğimizde, tamam mı? Print string dediğimizde pardon. Şimdi bu hello'yu yazacak. Yani o zaman bizim e, yazma eylemimiz gerçekleşti. Tamam, yazma eylemimiz gerçekleşti nokta. Dolayısıyla şimdi biz buraya gelip space'e bastığımız zaman bakın basılı tuttuğumuz anda gerçekleşiyor. Çeşitli event türleri var. Yani şöyle e, trigger edildiğinde, işte başladığında, devam ettiğinde, devam ediyor olduğunda, hala işleniyor olduğunda, vazgeçildiğinde, tamamlandığında da çeşitli varyasyonları da var elimizde. Peki bunu kullanmamızın sebebi sadece bunları bu şekilde yapmak mı? Sadece bu değil, şöyle bir durumda var. Örneğin bizim birden fazla karakterimiz var. Fakat mesela arabamız var, tamam mı? O da bir pawn objesi ya da işte bir karakter objesi. O pawn'a göre biz mesela arabaya geçtiğimizde bu, bu işimize yaramaz. Arabanın burada space şey yapıyor, işte yazı yazıyor ama normalde zıplar ama arabada space el frenidir. İşte o zaman nasıl oluyor? Size şöyle bir örnek proje üzerinden göstereyim. Geçelim ona. Hemen onun input'una gelelim. Şuradan bulalım. Input action. Evet bu. Bakın bu karakterin gördüğünüz gibi içerisinde karakterin yapılabileceği her şey map edilmiş durumda. Birçok şey işte oyun kaydetmesi, seçmesi, zıplaması, ıvır zıvır. Peki bir de mesela aracınkisi var. Bakın aracın istekleri de burada. Aracın aksiyonları, istekleri burada. Fren yapmak istiyorum. El freni istiyorum. İşte araçtan kamerayla araba giderken sağa sola bakmak istiyorum. Tek, işte, işte dönmek istiyorum. Bir de gaz, throttle. Yine baktığınız zaman bunun da içine girdiğiniz zaman bakın buradaki sistem biraz değişiyor. Bakın burada value type'ı yine float olarak ama burada trigger ekleniyor iki tane de down ve release. Çünkü basıl mesela bu triggerleri ekleyerek yani basıldığında işte belki hızlanacak, bıraktığında direkt yavaşlamayacak, şey direkt durmayacak ama aslında o bir nevi belki frene bağlayacaksın onu. Bu şekilde e, varyasyon varyasyon yapabiliyorsun yani bu, bu triggerlerle de bu şekilde çalışabiliyorsun. Şimdi mesela bir de bunun da şeyi var gördüğünüz gibi burada context'i. Bakın burada da bak throttle mesela giriyorum. W'ye basınca ileri gidecek. Başka hiçbir şey kurmamışım buraya. W'ye basınca ileri gidecek bu. E, fren. Bak S tuşuna atanmış. Herhangi bir modifier hiçbir şey yok. Ama bak mesela buna baktığımızda mouse Y. Görüyorsunuz burada bir modifier var. Neglect verilmiş. Çünkü yine sağa sola döneceği için. Peki bunu nasıl değiştiriyoruz? Ondan ona nasıl geçiyoruz? Diyelim ki biz şu an işte bu burada gizliye bir abladayız mesela. Bu ablayı kullanıyorsan şimdi diğer bir karakteri possessed yapacağız ya, ele geçireceğiz. Onu ele geçirdiğimizde biz artık ona geçmiş oluyoruz. Yani aha burada bu araba var ya işte biz bu arabaya geçiyoruz. Biz bu arabaya geçtiğimizde peki ne oluyor? Şimdi bunu tabii event begin play'de yazamayız. Çünkü araba orada duran araba, o araba yaratıldığında Bunu şey yap demiyoruz. Biz onu ele geçirdiğimizde, yani ona onu onu biz kullanmaya başladığımızda gördüğünüz gibi şurada bir action tanımlamışım ve bu get in dediğimde arabaya bin, arabaya bin onu ele geçiriyor, yani possess yapıyor. Possess başka bir dersin konusu. Enhance'e geliyorum. Bu sefer diyorum ki abi şunu sil. Bak, bu benim karakterimin şeyiydi. Arabayı kur. Bu kadar. Yine F tuşuna bastık. Arabadan indik. O zaman tekrar karakterimizi ele geçirdiğimiz için o zaman abi arabayı sil. Tekrar normal insani şey Namık abiye geri dön işte hani. Onun gibi. Ee, genel olarak Enhance'ler bu şekilde gayet kullanışlı. Zaten kur, yani yaptıktan sonra ekstra da hani, değil mi, W tuşu işte bastın ileri gidiyor abi. Arabada işte bastın gidiyor. Zaten bunları kurunca bunu defalarca e, şey yapmıyorsun ya. Bu bir sistemi bir kere kurduktan sonra birçok oyununda, yani F P S artık ya da T P S ne oynuyorsan T P P işte artık ona göre o sistemi bir kere kuruyorsun ve tıkır tıkır çalışıyor. Anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler arkadaşlar.